Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği yani ÇYDD 2025-2026 burs başvurularını konuşacağız. Kimler başvurabilir, ne kadar ve ne kadar süreyle burs veriliyor, başvuru tarihleri ne zaman, hepsini adım adım açıklayacağız. Başvuru tarihleri 2025-2026 dönemi için yeni burs başvuruları 9 Eylül'de başlıyor ve 20 Eylül tarihinde sona eriyor. Bu süre üniversite ya da lise öğrencileri için başvuruların açık olduğu dönem. Eğer daha önce ÇYDD bursu aldıysan yani mevcut bursiyer durumundaysan senin için kayıt yenileme süreci 23 Eylül itibarıyla başlıyor ve 11 Ekim'e kadar devam ediyor. Kimler başvuru yapabilir? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, Türkiye içinde devlet okulunda öğrenim görüyor olmalısın. Özel ya da vakıf üniversitesi öğrencileri maalesef bu bursun dışındalar. Ayrıca ekonomik olarak desteğe ihtiyaç duyman ve akademik olarak başarılı bir öğrenci olman beklenir. Üstelik başka bir kurumdan burs almaman da önemli. Ve burs sadece ortaöğretim, lise ve üniversite öğrencilerine açık, yüksek lisans veya doktora öğrencilere başvuru yapamaz. Burs miktarı ve süresi ne kadar? Şimdi gelelim en merak edilen kısma. Üniversite öğrencilerine aylık 2500 TL, lise öğrencilerine aylık 1250 TL destek veriliyor. Bu destek Eylül'den Haziran'a kadar yani toplam 10 ay boyunca sürüyor. Bir de kendi sitesinden bakalım. Yeni başvuru aday yeni öğrenci ortaöğretim üniversite başvuru tarihleri demiş. 9 Eylül 20 Eylül arası. Kayıt yenileme 23 Eylül 11 Ekim arası. Başvurular web sitesi üzerinden online olarak alınır. Özetle ÇYDD bursu devlet okulunda okuyan lise ya da üniversite öğrencilerine ekonomik gereklilik ve başarı kriterlerine bağlı olarak sunulan bir destek programıdır. Başvurular 9 ile 20 Eylül arasında yeni öğrenciler için, 23 Eylül 11 Ekim arasında ise mevcut bursiyerler için açık. Üniversiteliysen 2500, liseliysen 1250 TL aylık destek sağlanıyor. 10 ay boyunca sürecek. Şimdiden başvuracak herkese başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese kolay gelsin.